Şu sıralar internette acayip bir iddia dolaşıyor. Güneş sistemimize dışarıdan gelen gizemli bir cisim var, adı üç A bölü Atlas. Ve deniyor ki bu aslında bir uzay gemisi. Hem de görevini bizden saklanarak yapıyor. Gelin bu konuya bir dalalım bakalım, işin aslı neymiş?
Ve bu iddiaları ortaya atan kişi de öyle sıradan biri değil ha. Karşımızda Harvardlı gökbilimci Avi Loeb var. Bakın ne diyor. Eğer bu bir ana gemi ise manevra yapmasının sebebi gezegenlere mini sondalar bırakmak olabilir. Bu çıtayı en başından arşa çıkaran çok ama çok cüretkar bir iddia.
Peki hangisi doğru? Bir yanda heyecan verici bir uzaylı hikayesi, diğer yanda ise belki de sadece sıradan bir gök cismi. Bu analizde gelin kanıtları masaya yatıralım ve bilimsel bir soruşturmayla gerçeğin ne olduğunu birlikte anlamaya çalışalım.
Öncelikle soruşturmamızın odağındaki şu gizemli nesneyle bir tanışalım. üç I A T L S ve tabii ki bu sansasyonel teorinin arkasındaki isimle, yani Avi Loeb'le.
Önce temel bilgiler. Bu cisim bizim buralardan değil, Güneş sistemimizin dışından, yıldızlar arası boşluktan geliyor, yolu da hiperbolik. Yani ne demek bu? Şöyle düşünün, misafirliğe gelmiş bir merhaba deyip yoluna devam edecek, Güneşin etrafında dönüp kalmayacak, geldiği gibi gidecek. Onu bu kadar özel yapan da tam olarak bu.
Peki Loeb'ün bu akıl almaz iddiaları neden bu kadar ses getiriyor? Çünkü özgeçmişine bir bakın. Adam, Harvard Astronomi Bölümünün eski başkanı, Kara Delik girişiminin kurucusu, Galileo projesinin başı, yani bilim dünyasının ağır toplarından biri. Hal böyle olunca insan ister istemez bir durup dinliyor. Ama işte o ama kısmı, argümanları tek tek incelemeye başlayınca ortaya çıkıyor.
Şimdi gelelim Loeb'un tezinin en can alıcı noktasına, o meşhur saklanma manevrası iddiasına. Her şey cismin Güneş ve Dünya'ya göre olan yolundaki şüpheli zamanlamayla ilgili.
Bakın tarihlere, cisim yakıt tasarrufu için en verimli manevrayı yapabileceği en ideal zamana yaklaştığında tam o sırada puf, Güneşin arkasına geçiyor ve bizim için görünmez oluyor. Loeb'ün sorduğu soru da bu. Bu akıl almaz bir tesadüf mü yoksa planlı bir hareket mi?
Loeb'ün bahsettiği manevranın bilimsel adı Oberth etkisi. Şöyle düşünün, bir salıncakta en aşağıdan geçerken kendinizi iterseniz en yükseğe çıkarsınız ya, bu da onun gibi bir şey. En az yakıtla en fazla hız değişimini elde etmenin yolu bu. Yani akıllı bir medeniyet kesinlikle bu yöntemi kullanırdı.
Peki bu zamanlama gerçekten o kadar sıra dışı mı? İşte Loeb'ün sansasyonel yorumuyla bilimsel gerçekliğin ayrıldığı yer tam da burası. Cevap, hayır, hiç de değil. Aslında kuyruklu yıldızların yaklaşık üçte birinin Güneş'e en yakın oldukları sırada bizim görüş alanımızdan çıkması gayet normal, sıradan bir durum. Bu, gök mekaniğinin doğal bir sonucu, bilinçli bir saklanma eylemi değil.
Şimdi de Loeb'un uzaylı gemisi teorisini desteklemek için sunduğu şu meşhur sekiz kanıta bir bakalım. Gerçekten de iddia ettiği kadar sağlamlar mı? Ne dersiniz?
İlk iddia. Cisim, tam da gezegenlerin bulunduğu düzleme yakın bir yörüngeden sisteme girmiş. Loeb bunu sonda bırakmak için bilinçli bir seçim olarak yorumluyor. Ama işin aslı çok daha basit. Gözlem yanlılığı. Yani nereye bakarsan orayı görürsün. Teleskoplarımız sürekli gezegenlerin olduğu düzleme baktığı için o yönden gelen cisimleri tespit etme ihtimalimiz doğal olarak çok daha yüksek.
İkinci ve üçüncü iddialar da açıkçası pek bir yere dayanmıyor. Güneşe dönük kuyruk dediğimiz şey gayet yaygın bir durum. Kütle ve hızının anormal olduğu iddiasına gelince oradaki ölçümler o kadar belirsiz ki hata payı tam beş bin dört yüz kat. Yani bir şeye anormal derecede büyük veya hızlı demek için elimizde hiçbir sağlam veri yok. Ve bu zayıf kanıtlar serisi böyle devam ediyor. Rotası mükemmel zamanlanmış diyor ama sekiz gezegenin olduğu bir sistemde bir cismin rotasının bir yerlere yakın geçmesi zaten istatistiksel bir beklenti. Yüksek nikel içeriği mi? Belki de geldiği yıldız sisteminin kimyası öyledir, nereden bileceğiz ki? Düşük su iddiası ise sonradan yapılan ölçümlerle tamamen çürütüldü. Cisim güneşe yaklaşınca su miktarı normale döndü.
Yedinci kanıt, cismin ışığı yansıtma şekli. Evet, bizim sistemimizdeki kuyruklu yıldızlardan biraz farklı, bu doğru. Ama farklı demek, uzaylı yapımı demek değil. Zaten başka bir yıldız sisteminden gelen bir misafirin yüzeyindeki tozunda bizdekilerden biraz farklı olmasını bekleriz, değil mi? Gayet mantıklı.
Ve geldik son kanıta ki bana sorarsanız en zorlama, en zayıf halka da bu. Her şey tek bir sayı ile ilgili, dokuz derece.
Loeb diyor ki, bu cismin geldiği yön ile bin dokuz yüz yetmiş yedide tespit edilen o gizemli ve meşhur WOW radyo sinyalinin geldiği yön arasında sadece dokuz derecelik bir fark var.
Kulağa etkileyici geliyor değil mi? Ama gerçekte gökyüzündeki dokuz derecelik bir alan devasa bir yer demek. Kolunuzu ileri uzatıp yumruğunuzu sıktığınızda kapladığı alan kadar bir bölge. İçinde yüz binlerce yıldız var. Yani bu ikisi arasında bir bağlantı kurmak, okyanusta belirli bir kum tanesini bulmaya çalışmak gibi bir şey. İstatistiksel olarak tamamen anlamsız.
Gördüğünüz gibi kanıtları tek tek çürüttük. Peki kanıtlar bu kadar zayıfken bu iddialar nasıl oluyor da bu kadar ikna edici görünebiliyor? İşte burada işin içine argümanların nasıl sunulduğu, yani kullanılan teknikler giriyor.
Loeb'un kullandığı en önemli tekniklerden biri, mantıkta yüklü soru safsatası diye bilinen bir hile. Size bu bir tesadüf mü yoksa bilinçli bir tasarım mı diye sorarak seçenekleri ikiye indiriyor. Böylece olayın zaten anormal, özel ve bir açıklama gerektiren bir şey olduğunu peşinen kabul etmenizi sağlıyor. Oysa üçüncü, çok daha olası bir seçenek var. Bu olay o kadar da özel değil.
Gazeteci Christopher Hitchens'ın harika bir sözü var, durumu mükemmel özetliyor. Kanıt olmadan ileri sürülen bir iddia, kanıt olmadan reddedilebilir. Yani temeli olmayan bir argümanın üzerine istediğiniz kadar kat çıkın, o yapı eninde sonunda çöker.
Peki tüm bunların arkasındaki motivasyon ne olabilir? Yani bu kadar saygın bir bilim insanını böyle sansasyonel teorilere iten nedir? Kesin bir şey söylemek imkansız tabii ama bir ihtimal Galileo projesi gibi devasa araştırmalara fon bulabilmek için kamuoyunun ilgisini çekme ve gündem yaratma baskısı olabilir. Artık sona doğru gelirken gelin bu özel hikayeden çıkarabileceğimiz daha genel derslere odaklanalım.
Ve en temel ders bilimin altın kuralıdır. Olağanüstü iddialar, olağanüstü kanıtlar gerektirir. üç A I bölü Atlas vakasında sunulan kanıtlarsa inanın olağanüstü olmayı bırakın vasat standardını bile karşılamıyor. Zaten yıldızlar arası bir misafirin bazı tuhaflıklar göstermesi gayet beklenen bir durumdur.
Ve bu analizden ayrılırken aklınızda bu sorunun kalmasını istiyorum. Gizemlerle dolu bu evrende karşımıza çıkan her yeni iddiada gerçek bir keşifle sadece iyi kurgulanmış bir hikaye arasındaki o ince çizgiyi nasıl ayırt edeceğiz? Gerçeği bulmanın yolu her zaman en heyecan verici hikayeye inanmaktan değil, en sağlam kanıtı aramaktan geçer.